Camide zengin bir adamla bir derviş yan yana namaz kılıyorlardı. Birbirlerine olan yakınlıklarından ne okuduklarını ve ne dua ettiklerini duyuyorlardı. Derviş namazdan sonra ellerini açtı. Ya Rabbi, karnım çok aç. Beni şu yemek ve şu tatlılarla rızıklandır diye dua etti. Dervişin duasını duyan zengin adam içinden şöyle geçirdi. Bana duyurmak için sesli dua ediyor. Böyle yapmaktansa doğrudan gelip para isteseydi verirdim. Ama artık ona bir şey vermem. Zengin adam böyle düşünürken derviş caminin bir kenarına çekilmiş ve uykuya dalmıştı. Az sonra camiye elinde tepsiyle bir adam geldi. Doğruca uyuyan dervişin yanına giderek dervişi uyandırdı ve elindeki tepsiyi dervişe verdi. Derviş tepsinin üzerine açtı, zengin adam geriden bu hadiseyi takip ediyordu. Tepside dervişin az önce duada istediği yiyeceklerin hepsi vardı. Derviş yemekleri yedikten sonra tepsinin üzerini örterek adama geri verdi. Bu işe hayret eden zengin adam merakla yemekleri getiren kişiye yaklaştı. Arkadaş, sen kimsin? Ben hammallık yapan biriyim. Bu adamı tanıyor musun? Hayır. Bu yemekleri kim gönderdi? Kimse göndermedi. Ben getirdim. Peki tanımıyorsun da niye getirdin? Anlatayım. Ben fakir biriyim. Hammallık yaparak geçimimi sağlamaya çalışıyorum. Yükünü taşıdığım zengin biri bana fazlaca para vermişti. Hazır elime geçmişken eşimin ve çocuklarımın istediği yiyecekleri yapmak için gereken malzemeleri alıp eve gittim. Eşim yemekleri yaparken ben uyuyakalmışım. Rüyamda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Bana buyurdular ki, şu camide bir veli var. Onun canı bu yiyecekleri istedi. O yemeği ona götür. Yiyebildiği kadar yesin. Kalanını da siz yiyin. Allah Celle Celaluhu size bereketini verir. Bunu yaparsan senin cennete girmene ben kefil olurum. Uyanır uyanmaz hemen tepsiyi buraya getirdim. Gerisini de siz de gördünüz. Zengin adam bu durum karşısında hayretler içinde kaldı ve hamala sordu. Bu yemekler için ne kadar masraf ettin? O zamanın parası şöyle bir şeyler söyler. Şu kadar para vereyim sana. Yaptığım masrafın 10 mislini vereyim. Bana kazandığın sevabın bir kısmını ver. Hamal olmaz der. 20 mislini vereyim. Olmaz. 50 mislini? Yok yok. 100 mislini vereyim. Boşuna uğraşma. Ne verirsen ver yine de vermem. Bunun karşısında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz benim cennete girmeme kefil oldu. Bütün dünyayı versen yine de vermem.
Eğer senin bu sevaptan nasibin olsaydı, bu iş sana nasip olurdu. Baksana, yan yana namaz kılmışsın ama senin paran nasip olmamış.